Lütfen çitlere yaslanmayınız. Üzerinden atlamak tehlikeli ve yasaktır demiş. Atlayalım. Evet bakın. Ortam bu şekil. Bizim yerimizde de kimse yok. Şöyle bir elim her zaman boşta. Bir elimde olta var. Sırtımda da jigler, malzemelerim var. Çok dikkatli inmek lazım. Özellikle tek başınıza geliyorsanız, buraları bilmiyorsanız tek başınıza gelmeyin. Ve eliniz boş olsun bir eliniz. Bakın. Yani sıkıntı buralar. Tehlikeli. Böyle yüksekten korkanlar falan gelmesin. Şöyle şu tarz yerlere tutunup şöyle ayağımızı koyup falan. Vallahi manyak işi ya bunlar. Dağ taşı tırmanıp böyle işler. Allah. Ben bu işe böyle olduğunu bilsem bu işe başlamazdım ya. Ben sahilde şeyi açıp güneş gözlüğünü takıp sahilde katlanır sandalyeyi açıp içeceğini yudumlayıp efendime söyleyeyim balık tutmak gibi bir şey hayal ediyordum. Hiç öyle bir şey yokmuş. Balıklar çok akıllıymış. Her oltaya gelmiyorlar. İnsanların olmadığı yerlere geliyorlar. Böyle ücra. Ve burası kolay bir mera. Buranın inişi çok kolay. Yani bu işi yapanlar diyorlar ki burası çok kolay. Daha ne kadar zor yerler var siz düşünün. Biraz da spor gibi oluyor, iyi oluyor. Şuradaki yere gidiyordum bazen. Burası biraz daha 2-3 metre, burası 5-6 metre vardır. Bayağıdır da gelmiyordum. Bir ay kadar İstanbul'a gidip geliyoruz işte. Oraya buraya balığa çıkamadık. Bugün bakalım, ümitliyim, heyecanlıyım. Bu arada etraf çok pis. Bir gün <clears throat> temizliğe çıkacağım. Mera temizliğine de. Evet, mekanımıza geldik. Bütün güzel balıkları burada tuttum. Buraya balık tuttuktan sonra buraya asıyorlar, kanları akıyor. Anam bu ne?
Birisi oltasını kırmış. Vah. Geçmiş olsun. Oltayı burada bırakmış vallahi. Neyse ben şimdi oltalarımı şeylerimi kurayım. Balık çıkarsa açarım, çıkmazsa açmam. Hadi bakalım. Bize rast gelsin.